Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Trendyol Süper Lig'in iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu on dokuzuncu hafta itibariyle puan durumuna, toplu sonuçlara ve fikstüre bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de haftalık olarak paylaştığımız Trendyol Süper Lig videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka kanalımıza abone olmalı ve videolarımızı beğenmelisiniz. Biz de sizlere tüm Süper Lig sonuçlarını anında aktaralım. Biliyorsunuz on altıncı hafta ileri tarihe ertelenmişti. on altıncı haftayı on dokuzuncu hafta olarak e, düşünüyoruz. E, Pendik Spor sıfır, Antalya Spor bir, Alanya Spor bir, Ankara Gücü bir, Kasımpaşa sıfır, Başakşehir üç, Çaykur Spor sıfır, Beşiktaş dört, Hatay Spor sıfır, Gaziantep Futbol Kulübü sıfır, Fatih Karagümrük dört, Kayseri Spor bir, Adana Demirspor iki, İstanbulspor iki, Fenerbahçe yedi, Tümosan Konyaspor bir, Sivasspor bir, Galatasaray bir, Trabzonspor iki, Samsunspor bir. on dokuzuncu hafta itibariyle puan cetveli karşımızda gözüküyor. Yani burada on dokuzuncu haftaya geliyoruz. on dokuzuncu hafta puan durumu karşımıza geldi. Ekranda görebileceğiniz üzere on dokuzuncu hafta Fenerbahçe elli puanla lider. Ekranda görebiliyorsunuz. Fenerbahçe elli puanla lider. İkinci Galatasaray'ın kırk sekiz puanı var. Üçüncü Trabzonspor'un otuz altı. Dördüncü Beşiktaş'ın otuz iki puanı bulunuyor on dokuzuncu hafta itibariyle. on yedinci Samsunspor'un on sekiz, on sekizinci Konyaspor'un yine on sekiz puanı var. on dokuzuncu Pendikspor'un on beş puanı, son sırdaki İstanbulspor'un altı puanı var. yirminci hafta fikstürüne de siz değerli takipçilerimizle birlikte bakalım. Bakalım yirminci haftada hangi maçlar oynanacak? yirminci hafta fikstürü yirminci hafta fikstürü de karşımıza gözüküyor. Gerçekten önemli mücadeleler vardı. Önemli sonuçlar alındı. Ee, tabii zirve yarışında Fenerbahçe iki puan öne geçti, bunu da söyleyelim. Biliyorsunuz yedi bir gibi tarihi bir skorla Konyaspor'u mağlup etti. Galatasaray'da deplasmanda Sivas'ta bir bir berabere kalınca avantaj şu anda Fenerbahçe'de. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.